Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün de sizlerle paylaşmak istediğim, bakın bu şekilde örgülerde biyeli bitiş nasıl yapılır bunu paylaşmak istiyorum. Gerçekten çok şık, çok güzel, muntazam duran bir bitirme tekniği. Arka tarafı da bu şekilde. Ön yüzü de bu şekilde. Her iki tarafta da aynı duran bir teknik. Şöyle yaka kısmında da bakalım. Yapılışı oldukça kolay. Şimdi yaparken zaten sizler de göreceksiniz. Ben biraz ilmek atıp küçük bir lastik örgü hazırladım. Onun üzerine birlikte çalışmamızı yapalım. Ben bu şekilde lastik örgümü ördüm birkaç sıra. Şimdi bunun üzerinde tekniğimizi birlikte yapmaya başlayalım. İlk kenar ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi sıradaki iki ilmeği şöyle netleştirelim. Sıradaki iki ilmeği birlikte aldım. Kenar ilmeğini örmeden almıştım. İki ilmeği önce birlikte düz olarak ördüm. Burada bir ilmek eksiltmiş olduk. Sağ şişimde iki tane ilmeğim kaldı. Bu iki ilmeği tekrar sol şişimin üzerine aldım. Şimdi ilk başta olan tek ilmeği önce bir kez düz ördüm. Şişimde bir tane ilmek kaldı. Zaten ayrım yeri var belli. Bu ilmeği yanına tekrar bir ilmek ilave edip ikisini birleştirip birlikte düz ördüm. İpim örgümün arkasında. Yine sağ şişimde olan iki ilmeği sol şişin üzerine getirdim. Önce ilk ilmeğimizi düz olarak örüyoruz. Sonrasında burada bir tane ilmek ayrımından önce bir tane tek ilmeğimiz kalıyor. Bu ilmeği yandan bir ilmek ilave edip ikisini birlikte bu sefer düz ördüm. Sağ şişimde yine iki ilmeğim var. Bu iki ilmeği tekrar sol şişime alıyorum. Önce ilk ilmeği tek olarak düz örüyoruz. Sonra ikinci ilmeği yandan bir ilmek daha yanına ilave edip bakın iki tane ilmeği ikisini birleştirip düz örerek kesme işlemini yapıyoruz. Şimdi burada yine iki ilmeğim kaldı. Bu iki ilmeği sol şişime aldım.
Yine önce ilk ilmeği düz, sonra ikinci ilmeği aldım. Yanına da yandan bir ilmek ilave ettim. Bu iki ilmeği düz olarak ördüm. Yine sağda iki ilmeğimiz oluştu. Bu iki ilmeği tekrar sol şişe aldım. Bakın hafiften de oluşmaya başladı. Yine önce ilk ilmeği düz, sonrasında da ikinci ilmeği yanına yandan bir ilmek daha aldıktan sonra iki ilmeği birlikte düz örerek topladık. İki ilmeğimi tekrar sol şişime aldım. Önce ilk ilmeği düz, sonra da sıradaki ikinci ilmeği yanına yandan bir ilmek ilave edip ikisini birlikte düz örerek topladım. Şöyle biraz daha ilerleyelim. İlk ilmek düz, ikinci ilmeği de yanındaki ilmekle birlikte yine düz. İki ilmeği tekrar sol şişime aldım. İlk ilmeğimi düz ördüm. İkinci ilmeği yanına bir ilmek daha ilave edip birlikte düz ördüm. Bakın burada biyemiz oluşmuş oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Faydalı bir video olmuştur. Yapmak isteyen arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Yeni videolarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.